Merhaba arkadaşlar, geçen dersimizde açıortay nedir? Açıölçer yardımıyla açıortay nasıl çizilir onu göstermeye çalıştım. Açıölçerle çizebildiğimiz gibi aynı zamanda sadece pergel kullanarak da açıortay çizebiliriz. Bunu nasıl yaptığımızı size göstermek istiyorum. Şimdi ben bir tane açı çizdim. E, açı çizdikten sonra pergelimi alıyorum. Pergelin açıklığını ben böyle sabitliyorum. Sizin de e, açıklığı bozmamanız gerekiyor. Açının köşesine pergelimizi yerleştirdikten sonra açının kollarını kesecek şekilde şöyle bir yay çiziyoruz arkadaşlar. Çizdiğimiz bu yay açının kollarında iki tane yeni nokta oluşturdu. Pergelin açıklığını bozmadan bu yeni oluşan kesim noktalarına pergelimizi koyup tekrar birer tane yay çiziyoruz. Bakın yeni oluşan o noktaya koydum. Sonra diğer noktaya koyuyorum. Sonra tekrar bir tane çiziyorum yay. Şimdi bu iki yayın kesiştiği nokta benim açıortayımın geçtiği nokta olacak. Peki onu bir çizelim. Sonra gerçekten bir açıortay oldu mu, doğru mu çizdik onu kontrol edelim sizinle. Şöyle şu noktadan geçirdim. Bu mavi çizdiğim doğru parçası, yani şöyle yaparsak artık ışın bir açıortay olması gerekiyor arkadaşlar. Peki doğru mu? Nasıl kontrol edeceğiz? Açıölçer yardımıyla bunu kontrol edebiliriz. Bakın ben yetmiş derecelik bir açı çizdim ve açıortayım tam olarak otuz beş dereceden geçiyor. Yani pergel yardımıyla da açıortay çizimi yapılabilir. Tabii bu kitabımızdaki konu anlatımı da karşımıza çıkabilecek bir soru değil ama bu çizimlerle ilgili yeni nesil soru yazabilirler diye bunu da anlatmak istedim arkadaşlar.